Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta Ata Portföy'le konuşuyoruz. Bu sponsorlu yayınımızda konuklarımız Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin ve Ata Portföy Fon Yöneticisi Ali Gökçen. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle sevgili izleyicilerimiz biliyorsunuz biraz piyasaları konuşuyoruz. Arkasından yatırım fonlarına bakıyoruz. Ata Portföy'ün fonlarını konuşacağız. Yeni çıkacak fonları var. Yayınımızın devamında fonlarla ilgili bilgi almak istediğinizde bu kısma çok dikkat etmenizi öneriyoruz. Fonların adlarını ve kodlarını da gene ekranımızın altından görebilirsiniz. Şimdi ben piyasalara dönecek olursak öncelikle Batuhan Bey'e sormak istiyorum. Şimdi oldukça karışık zamanlardan geçiyoruz. İşte Fed faiz indirecek derken belki bu sene bir faiz indirimiyle bitirebilir. Piyasalar bunu fiyatlamaya başladılar. Bizim taraftaysa ekonomi politikalarımızla ilgili gelişmeler takip ediliyor. Merkez Bankamızın enflasyonu düşürmeye yönelik attığı adımlar. Bunları takip ediyoruz. Sizden bir piyasa değerlendirmesi rica edeceğim. Genel hem yurt dışı hem yurt içi 2024'ü nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle iyi yayınlar. 2024 yılına tabii ki başka öngörülerle başlamıştı piyasa. En önemli farklılık sizin de bahsettiğiniz gibi Fed'in sene başında aslında 6 tane faiz indirimi yapabileceğini fiyatlamaya başlamıştı Amerikan piyasaları. Ama birinci çeyrek sonunda bugüne geldiğimizde Amerikan ekonomisindeki gelişmelerle birlikte özellikle enflasyon verilerinde son dönemde beklentilerin üzerinde gelen rakamlar bu beklentiyi, piyasa beklentilerini sadece 2 adet indirimi fiyatlamaya doğru yönlendirmeye başladı. Hatta tabii ki bu kadar çabuk değişme hızı karşısında önümüzdeki 1-2 ay verileri içinde Fed'in faiz indirmeyeceği, aksine bir faiz artırımı bile yapabileceğini söyleyen çeşitli yorumcular var. Fed'in faizi önemli tabii ki, dünya piyasalarına en önemli sinyal buradan geliyor açıkçası ve tüm varlık sınıflarının fiyatlamasında önemli rol oynuyor. Bu sene Fed'in aksine Avrupa Merkez Bankası'nın ise Fed'den daha önce faizleri indirmeye başlayacağı neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Haziran itibariyle faizler inmeye başlayacak. Bunların da etkisini en çok nerede görüyoruz? Birinci öncelikli tabii ki paritelerde. Euro dolar pariteleri seneye 1.10 seviyelerinde başlamışken 1.06'ya kadar geriledi. Tabii ki göreceli faiz oranları daha yüksek olan para birimlerinin daha kuvvetli olması beklenir. Bunun da bu şekilde geliştiğini görüyoruz açıkçası. Onun dışında altın fiyatları bu sene öngörülerin ötesinde daha hızlı hareket etmeye başladı. Bundaki önemli faktörlerden bir tanesi tabii jeopolitik gelişmeler. İsrail-Hamas olayıyla başlayan gerginlikler, İsrail-İran arasındaki gerginliğin geçen hafta daha da şiddetlenmesiyle birlikte altın fiyatları 2400 dolara kadar yükseldi. Yeni tahminler de sene sonunda 2700-3000 dolar seviyelerine kadar yükselebileceğini görüyor. Bu son 13 senede gördüğümüz en dramatik yükselişlerden bir tanesi. Şimdi bu bilgiler ışığında baktığımızda biz aslında faiz indirim beklentilerinin hisse senedi piyasalarındaki beklentileri iyileştirdiğini görüyoruz ve öyle olmasını bekleriz. Belki Fed'in daha geç faiz indirecek olması Amerikan piyasalarında önümüzdeki dönem birkaç ay içinde daha yatay bir seyir görmemize sebep olabilir. Avrupa piyasalarında ise faiz indirimi beklentileri aslında orada biraz hareketliliğe yol açtığını görüyoruz. Özellikle Avrupa bankacılık sektörü hisseleri son dönemde bu beklentiyle hareketlenmiş durumda. İçeriye döndüğümüzde ise bu senenin en büyük olaylarından bir tanesi yerel seçimlerdi. Yerel seçimler bizde her ne kadar ekonomi politikalarına çok şekil verecek olaylar olmasa da bile orada yatırımcıların daha defansif olmaya yöneldiğini hep görüyoruz. Biraz bekle gör politikasıyla yaklaşıyorlar. Burada da dövize doğru önemli bir yöneliş vardı açıkçası. Bizim beklentilerimizin boyut olarak ötesinde bir yöneliş vardı. Merkez Bankası rezervlerinin neredeyse 27-28 milyar dolar azaldığını gördük Mart ayı sonuna kadar, seçimlere kadar. Ama bu trendin değiştiğini görüyoruz. Bizim 2024 için ana temamız Türk lirasının son 10 yıldan sonra ilk defa reel olarak değerlenebileceği yönünde ve varlık dağılımı modelimizde de bu ana temanın etkilerini görüyoruz. 100 liralık bir varlık dağılımını düşündüğümüzde biz bunun %65'ini Türk lirası varlıklarda, %35'ini ise döviz varlıklarda değerlendirmenin daha doğru olacağını düşünüyoruz. Bu geçtiğimiz Eylül ayında tam tersi bir dağılım vardı. %60 döviz, %40 TL gibiydi. İlk defa biz de Merkez Bankası'nın adımlarıyla başlayan ekonomik politikaların devam ettirilirse dezenflasyon açısından doğru sonuçlar verebileceğini, bunun da TL'nin güçlenmesine, yabancı yatırımcının Türkiye'ye tekrar gelmesine sebep olacağını düşünüyoruz. Türk lirası varlıklarda da %30 Türk lirası faiz, %35 ise Türk hisse senetleri olarak dağıtılmasının doğru olduğunu düşünüyoruz. %35'lik <clears throat> döviz varlık dağılımında ise en önemli payı %20 global tematik hisse senedi fonları oluşturuyor. %10'luk Eurobond, Türk Eurobondlarına ayırıyoruz. %5'lik de bir altın dağılımı olduğunu söyleyebilirim. Sene başından beri baktığımızda Türk piyasalarında getirilerde hisse senetleri yine öne çıkıyor. Hisse senedi şemsiye fonlarının sene başından beri ortalama yaklaşık %30 getirdiğini görüyoruz. Onu da kıymetli madenler, tabii bu da ağırlıklı olarak altın fonları oluyor. Onların getirilerinin de %27 olduğunu görüyoruz. Bu iki kategori öne çıkıyor. Ama geçen sene de biz aynısını gördük. Özellikle global çeşitlendirmenin çok önemli olduğunu. Global çeşitlendirmede de geçtiğimiz senenin ilk 10 ayında daha yavaş hareket eden piyasalar, Amerikan piyasaları son 2 ayda çok iyi performans göstererek tüm yatırımcıların yüzünü güldürmüştü. Biz de burada global tematik fonlarımızla yatırımcılara cazip getiriler sağlamak için çeşitlendirme fırsatlarını ortaya koyuyoruz.
Evet, global tematik fonlar dediniz. Buradan sözü Ali Bey'e belki verebiliriz. Buradaki fonları anlatmak üzere. Buyurun Ali Bey.
Teşekkürler Serra Hanım. Biz tematik fonlarımızı yatırımcılarımıza sunarken seçtiğimiz temalarda belli başlı kriterlere dikkat ediyoruz. Bunların başında da uzun vadeli büyüme potansiyeli sunan yatırım temaları geliyor. İlk önce yatırım temalarını seçerken global büyüme projeksiyonlarına odaklanıyoruz. Daha sonra da yatırım evrenimizdeki yatırım yapılabilecek şirketlerin özelliklerine odaklanıyoruz. Buna göre yatırım temalarını seçiyoruz. 2022 yılında ilk önce Tarım Gıda Fonu'yla başladığımız tematik fonlarımıza daha sonra 2022 yılında yine yapay zeka ve robotik teknolojileriyle devam etmiştik. Bu yıl içinde şu anda yatırımcılara sunmaya hazırlandığımız havacılık ve savunma teknolojileri fonumuzu hazırlıyoruz. Büyük olasılıkla Nisan ayı sonuna kadar yatırımcılarımıza sunacağız bu fonumuzu da. Öncelikle tarım ve gıda teknolojilerinden kısa, tarım ve gıda değişken fonumuzdan bahsetmek istersek 2022 yılında yatırımcılarımıza sunduğumuzda zamanlama açısından Ukrayna çatışmalarının başlamasıyla aynı döneme denk gelmişti ve tarım ve gıda fiyatlarının dünyada zirve yaptığı bir dönemde yatırımcılarımıza sunmuştuk. 2022 yılında iyi bir getiri sağladık yatırımcılarımıza ama 2023 yılında özellikle Birleşmiş Milletler'in Tarım ve Gıda Endeksi, bizim takip ettiğimiz endekste sürekli olarak bir gıda fiyatlarında aslında düşüş trendi gözlemiştik. Amerikan enflasyonu da düşmesinde aslında önemli etkenlerinden birisi buydu. 2024 yılında biz tarım ve gıda fiyatlarında bir yükseliş trendinin başladığını görüyoruz öncelikle. Bu hem ABD enflasyon tarafını etkileyecek bir veri, aynı zamanda da enflasyona karşı koruma sağlama açısından da tarım gıda temasının ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Yapay zeka temasında da stratejik bir tema olarak uzun vadeli büyüme potansiyelini sunduğuna inandığımız için 2022 yılında yatırımcılarımıza sunduk. Yine 2023 yılında çok yüksek bir getiri oranı sağladık. Şu anda taktiksel olarak belki ABD enflasyon beklentileri ve Fed faiz beklentileri nedeniyle bir yatay bir, hatta biraz düşüş trendine girmiş olabilir bu tema. Ancak stratejik öneminin artarak devam edeceğine inandığımız bir tema. Bu yüzden de stratejik olarak bu temaya inanmaya devam ediyoruz. Yeni temamız ise havacılık ve savunma teknolojileri teması. Benzer şekilde uzun vadeli getiri sağlayacağına inandığımız bir yatırım teması olarak önümüze çıkıyor. Burada üç ana başlıktan bahsetmek istiyorum. Birincisi dünyadaki küreselleşmenin biraz düşüş trendine girmiş olması. Yani dünya daha yerel, bölgesel güçler etrafında bir organizasyona dönüşüyor gibi bir trendle karşı karşıyayız. Bunun karşılığında gelişmekte olan ülkeler, Avrupa ekonomileri daha fazla öne çıkıyor. Bunun bir diğer sonucu da tabii ki biraz tatsız bir konu ama bölgesel çatışmalar ve bu bölgesel çatışmalar neticesinde ortaya çıkan artan savunma harcamaları.
Küresel makroekonomik döngülerden bağımsız stratejik bir sektör olarak ana talep tarafı hükümetlerden gelmesi nedeniyle aslında savunma sektörü bir anlamda da bu ekonomik döngülerden ayrı bir ekonomi bölgesi yaratan bir sektör aynı zamanda. Stratejik harcamalar olarak tanımlanıyor ülkeler tarafından. Bu nedenle enflasyon ya da tüketici talebinden bağımsız bir şekilde yükselmeye devam edecek bir sektör olduğuna inanıyoruz. Küresel savunma harcamalarına baktığımızda şu anda %80 oranında aslında ABD kaynaklı bir sektör olduğunu görüyoruz. Ancak özellikle Doğu Avrupa'da yaşanan çatışmalar nedeniyle Avrupa ülkelerinin artan oranda savunma harcamalarını yükseltmesini bekliyoruz. Bununla ilgili Avrupa Birliği tarafından hazırlanmış, açıklanan, Mart ayında açıklanan bir savunma endüstrisi stratejisi de ortaya çıktı. Yani Avrupa Birliği'nin ortak bir projesi haline geldiğini de görüyoruz. 2022 yılında Avrupa Birliği ülkelerinin toplam savunma harcamaları 240 milyar euroydu. 2023 yılında bu 270 milyar dolara yükseldi ve daha da fazla artması bekleniyor. Bu harcamaların ise yalnızca %18'i Avrupa'daki şirketler üzerinden yapıldı. Geri kalan neredeyse geri kalan tamamı ABD şirketleri üzerine yapılan harcamalardı. Bu strateji çerçevesinde biz Avrupa Birliği ülkelerinin 2030 yılına kadar %50, 2035 yılına kadar %60 oranında Avrupa'da savunma harcamalarını yapmasını bekliyoruz. Avrupa Birliği'nden gelen açıklamalar doğrultusunda. Bu nedenle özellikle savunma sektöründe Avrupa'daki konuşlanmış şirketlerin avantajlı olacağına inanıyoruz.
Peki o zaman sizin yapacağınız yatırımlar daha ziyade Avrupa tarafında mı olacak? Türkiye'den şirketler koyacak mısınız portföyünüze? Buradaki hani coğrafik dağılım nasıl olacak?
Tabii bu global bir değişken fon olması nedeniyle yaklaşık olarak %70, %80 aralığında global şirketlerden oluşacak. %20, %30 aralığında da yerli şirketlerden oluşacak. Bu global dağılımın da yüksek bir oranda ağırlıklı olarak yine Amerika olmasını bekleyebiliriz. Ama dediğim gibi global olarak Amerikan şirketlerinin ağırlığı %80 iken bu sektörde biz daha fazla Avrupa'ya ağırlık vermeyi planlıyoruz. Çünkü Avrupa'daki büyüme potansiyelinin daha yüksek olduğunu inanıyoruz. Avrupa dışında Japonya, Güney Kore gibi yine Batı dünyasıyla o blok ile iyi ilişkilere sahip ve bu nedenle bu şirketlerle ortak savunma harcamalarına yönelebilecek şirketleri, ülkelerden şirketleri seçmeyi planlıyoruz. Başlangıç olarak Yaklaşık 120 şirketten oluşturduğumuz bir yatırım evreni oluşturduk. Bu şirketlerden yaklaşık 35 tanesini seçerek fonumuzu başlayacağız. Burada aktif bir yönetim yapmayı planlıyoruz. Ama yatırım evrenimiz şu an global anlamda 120 şirketten oluşuyor diyebilirim.
Evet. Şirketlerin sadece hisse senetleri mi olacak yoksa borçlanma araçlarına da yer verilecek mi? Evet.
Şu an için sadece hisse senetlerine odaklanmayı planlıyoruz. Bu açıdan yüksek risk ve yüksek büyüme potansiyeli sunan bir fon yapısı olacak. Ağırlıklı olarak hisse senedi fonu.
Evet. Hayırlı olsun diyoruz şimdiden. İnşallah güzel getirilerle, bol yatırımcılarla devam eder fonunuz. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Batuhan Bey, Ali Bey çok çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyoruz. Videomuzu izlemeden haftaya başlamayın. Hoşça kalın, bol kazançlar.
İyi günler.